Islak, daha ıslak, öp beni ne olursun. Dudaklarında öpüşlerin en çılgını. Söndür içimdeki o büyük yangını. Öp beni, öp beni ne olursun. Islak, daha ıslak, öp beni, öp beni ne olursun. Öp beni ne olursun. Islak, daha ıslak, öp beni ne olursun. Islak, daha ıslak, öp beni ne olursun. Dudaklarında öpüşlerin en çılgını, dudaklarında öpüşlerin en çılgını. Söndür içimdeki o büyük yangını, söndür içimdeki o büyük yangını. Yaklaş ki kalbim dudaklarında vursun. Islak, daha ıslak, öp beni ne olursun. Öp beni, öp beni, öp beni, öp beni ne olursun. Öp beni, öp beni, öp beni, öp beni ne olursun. Bahar yağmurlarıyla, meltemlerle öp, arzularla, sevgilerle, özlemlerle öp. Yaklaş ki kalbim dudaklarında vursun. Islak, daha ıslak, öp beni ne olursun. Öp beni ne olursun. Bahar yağmurlarıyla, meltemlerle, bahar yağmurlarıyla, meltemlerle, arzularla, sevgilerle, özlemlerle.
Yaklaş ki kalbim dudaklarına vursun. Islak, daha ıslak, öp beni ne olursun. Öp beni, öp beni, öp beni, öp beni ne olursun. Öp beni, öp beni, öp beni, öp beni ne olursun. Öp beni, öp beni, öp beni, öp beni ne olursun. Öp beni, öp beni, öp beni, öp beni ne olursun. Öp beni, öp beni, öp beni, öp beni ne olursun. Öp beni, öp beni, öp beni, öp beni ne olursun. Öp beni, öp beni, öp beni, öp beni ne olursun. Öp beni, öp beni, öp beni, öp beni, öp beni ne olursun. Öp beni ne olursun.